Çocuklarını çok düşünen anne babalar için İngiltere'deki bir şey anlatalım şimdi. Bazen söylüyoruz ama bir kulaktan giriyor bir kulaktan çıkıyor. Bazı şeyleri tekrarlamak gerekiyor. Bakın, çocuğunuz için, yani küçük çocukları olan arkadaşlar için konuşalım. Ayda sadece yani 30 ya da 40 pound civarında, 30 pound üzerinden desek de ya da ayda 50 pound diyelim, daha güzel olur, daha kolay. Ayda 50 pound çocuğunuz hesabına, çocuğunuz için Junior ISA Long Term Grow hesabı açarsanız <clears throat> ve bunu oturttuğunuz zaman böyle çok güzel bir şekilde yıllar içerisinde ödediğinizi varsayalım. Ve ondan sonraki senelerde bunu devam ettireceksiniz. 18 yaşına geldiği zaman çocuğunuzun da bunu Lifetime ISA'ya döndürüp senede 4000 lira koyup oraya, ki çocuğunuz 18 yaşındaysa onu şu anda da yapabilirsiniz. Lifetime ISA hesabı açıp her yıl 4000 lira koyduğunuz zaman 1000 lira hemen bir ay sonra devlet sizin hesabınıza, çocuğunuzun hesabına koyuyor. Ama bunu ev alabilmeniz için yapıyor. Şimdi düşünün, 18 yaşına gelmiş bir çocuğunuza bunu yaparsanız, senede 4000 lira koyabiliyorsanız onun hesabına, her senede 1000 lira verdiğini düşünürseniz, ki bunu yani sezonluk düşünün. Mesela yanlış hatırlamıyorsam Nisan son günü, Nisan'ın son gününden önce ödediniz 4000 lira. Mayıs'ın 10'unda da bir 4000 lira daha ödediniz. Haziran ayına geldiğiniz zaman çocuğunuzun hesabında ev alması için 10 bin lira para olacak. Muhteşem. Yalan mı? Doğru söyleyin. Kim veriyor bu kadar çabuk parayı size? Ama bu ev alması için. Bu arada tabii yani bu 50 poundları genç yaşlarda biriktirdiğiniz için 50 pound, 50 pound, 50 pound. Yani 22 yaşına geldiği zaman bu 50 poundları biriktirdiğiniz zaman siz çocuğunuzun ev alabilmesi için gerekli olan, yani bu sistemi uyguladığınız zaman bir 40 bin kadar, belki 50 bin kadar bir paranız olabilir. Olabilir değil, oluyor. Yani ayda 50 pound şöyle bir köşeye atabileceksiniz çocuğunuz biraz gençse. Ve o para, hani 4000 lira senede atın diyebilmek çok kolay değil. Her sene bir 4000 lira. Ama bu parayı her ay 50-50 koyduğunuz zaman 600 lira. Bir de bu yani grow'lar, hani büyümelerle bilmem nelerle büyüdüğü zaman belli 18 yaşına geldiği zaman 4000 lira eklediniz. Üstüne bir 4000 daha eklediniz, bir sene sonra 8000 lira. Ne yaptı? 10 bin lira. Oradaki parayı oraya aktararak, oradaki parayı oraya aktararak 3-4 senede öyle götürdüğünüz zaman Paraya para demez. Çocuğunuz size teşekkür eder. Siz de çocuğunuza güzel bir yatırım yaptığınız için kendinizle gurur duyarsınız. Belki de aklınıza gelir, ya teşekkür ederim Özgür Bey dersiniz o günler geldiği zaman. Hiç sanmıyorum ama neyse. Kullanmak isteyene bilgi bedava bazen. Her zaman değil. Ama yani değerlendirin bu fırsatları. Fırsatları değerlendirebilmek çaba ister. Yani her ay 50 pound yatıracaksınız. 18 yaşına geldiği zaman o sistemi değiştireceksiniz. Başka bir yatırım şeyine koyacaksınız. Ama karşınızda çocuğunuz size yapacak. Sarılacak, öpecek. Teşekkür ederim babacığım, anneciğim, canım, cicim diyecek. Siz de kendinizle gurur duyacaksınız. Ne mutlu size. Ne kadar güzelsiniz ya. Gerçekten güzel insansınız. Güzel olmaya da devam edin. Doğru söylüyorum ama çok güzelsiniz.